Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Üçüncü aşama.
Ultim hazır. Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Daha değil.
Dolduruyorum.
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içindesin.
Ulti küreleri devrede.
Dikkat dikkat.
Duman atıyorum. Daha değil.
Hadi hadi hadi.
Ben kaçar.
Ha şöyle ya. Daha değil.
Hızlı hızlı.
Son on saniye.
Hızlı hızlı.
Final aşaması.
Hadi hadi hadi.
Dibine.
Hızlı hızlı.
Gözlerini kapatalım.
Daha değil. Daha değil.
Zıplayalım.
Böcek.
Hızlı hızlı.
Duman atıyorum. Daha değil. Daha değil.
Hadi hadi hadi. Çekilin yolumdan.
Daha değil. Daha değil.
Ben kaçar.
Dibine. Daha değil. Daha değil.
Dikkat dikkat.
Ben kaçar.
Daha değil. Daha değil.
Ne görecekler?
Hadi hadi hadi.
Daha değil. Daha değil. Daha değil.
Hızlı hızlı.
Daha değil.
Ben kaçar.
Daha değil. Daha değil.
Duman indi.
Üç.
Daha değil.
Gidiyorum.
Dibine.
Ne görecekler ki?
Acemi. Tam ortadan.
on beş öldürme kaldı.
Da- daha değil. Şöyle üç.
Ulti küreleri devrede. Kim keskin ilerlemeye devam ediyor.
Ve dört.
On öldürme daha.
Yakıştırın.
Ben kaçar.
Bu iş bende.
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içindesin.
Duman indi. Dibine.
Gözlerini
Kafalara dikkat.
Orada.
Dolduruyorum.